Derbi.
Mustafa, hoş geldiniz.
Good morning, coach. It's impossible not to be a good football player on these pitches.
Mustafa'm bir tutun Allah aşkına.
Abi hoca geldi, başlarız birazdan.
Hocayı buraya doğru alalım. Hocam.
Yeah?
Böyle alalım.
Okay. This way?
Yes.
Yeah, like this. Yeah, that's better. Good morning, günaydın.
Günaydın.
Yeah.
Herkes hazır mı?
Tercümana bir müsaade edelim şöyle.
Fa, fa, he likes to be in the picture. He likes to be on T V.
Görünmek istiyor, televizyona çıkmak istiyor.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, hocam, Kadıköy'de Manchester United'ın iki tane çalışan teknik direktörü
Yeah.
Two coaches, ex-coaches of Manchester United.
karşılaşacak Türkiye'deki ilk maç. Ve siz de ikisi tanıyorsunuz birbirinizi.
And then you know each other with Jose.
Ne söylemek istersiniz?
What do you want to say about it?
Well, it's not Ole against uh, Jose. It's uh, Fener against uh, Beşiktaş. So uh, the players will have to uh, decide the game. It's it's not about uh, us. But I have a lot of lot of respect for Jose, of course, what he has uh, accomplished and uh, won as a manager, because he has he has. There's not many that has as much experience like him now anymore as a as as a head coach or manager. So um, uh, looking forward to see him again.
Bu maç derbi maçı Ule'ye karşı Jose olmayacak. Bu maç Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın maçı olacak. Fenerbahçe karşı Beşiktaş olacak. Oyuncular karar verecekler bugünkü maçın skoruna. Ee, ve Jose Mourinho'ya çok büyük bir saygım var. Ee, kendisi gerçekten çok başarılı, yaptıklarına çok büyük saygım var. Teknik direktör olarak onun kadar fazla başarıya sahip olan çok fazla bir e, teknik direktör yok. Kendisi çok başarılı, e, kariyeri çok iyi ve böyle bir maç için, derbi için sabırsızlanıyorum.
Fenerbahçe derbisi öncesinde e, takımdaki son durum nedir, eksiklerde özellikle Felix Uduokhai, Ernest Muçi,
Before Fenerbahçe derby, what are the last situation of the team?
Oh,
And Felix, Emirhan, they won't, they will be in the list, game list.
e, Emirhan Topçu kadroda olabilecekler mi? Sakat isimlerde son durum nedir?
About the injuries, I want to ask.
okay. Uh, Today, Gabi is not training, uh, Emirhan is not training. So uh, Felix, it's his first time on the grass with us today. So uh, I don't think he will be ready. I hope maybe, maybe Gabi and Emirhan will be ready, but I'm not sure. Um, uh, but these are things that, as a coach, you just have to uh, deal with. That's another possibility for someone else.
Bugün Gabi idmana çıkmayacak, antrenman yapmayacak. Emirhan da e, idmana çıkmayacak bugün. Felix ilk defa idmanlara çıkıyor zaten. E, kendisinin hazır olacağını düşünmüyorum. Umarım e, Gabriel Paulista ve Emirhan Topçu e, hazır olur ama ikisinden de tam olarak emin değilim. Süreç gösterecek. Ama teknik direktör olarak bu, tür, bu tarz durumlarla, bu tür durumlar, durumlarla başa çıkmamız gerekiyor. Bazı oyuncular olmaması da diğer oyunculara da oynama imkanı her zaman getiriyor zaten.
Ligin ilk yarısında oynanan karşılaşma öncesi Beşiktaş zor bir dönem geçiriyordu ama fenerbahçe maçını kazanmıştı.
First game, before the first game in the league against Fener, Beşiktaş had a very difficult time, but we won the victory against
Yeah.
Beşiktaş yine inişli çıkışlı bir grafik içinde.
Fenerbahçe. We have still up and downs in our performance in the last times.
Fenerbahçe'nin mutlaka kazanma ihtiyacı var. Bu şartlarda şansını nasıl görüyor, Beşiktaş'ın bir çıkış maçı olarak görüyor mu?
Fenerbahçe, they have to win. In this situation, what do you think for chance? You think a game for us to go more up?
<laughs> Well, every game is a chance for Beşiktaş. I, I always think every game with these players, we have a chance to win. Uh, but of course, that's the same for, uh, for uh, every team that play in this league. They can beat anyone. So we will prepare. Uh, I wish I was a player, uh, not a coach, because I have experienced these players, uh, these games before, and these are the best days. So I am sure that we will see the best of our players uh, in this game, and let's see if that is enough for a good result.
Bu maç
Yeah, sorry. <laughs>
Her maç aslında <clears throat> bir fırsattır. Her maç yukarı çıkmak için bir fırsattır. Ve her maçı kazanma şansı var her takımın. Her takım herkes yenebiliyor. Ve bizim takımımız açısından da bunu söyleyebilirim. Biz herkesi yenebilecek güçteyiz. İyi hazırlanıyoruz. Bazen diyorum ki keşke futbolcu olsam. Çünkü bu tür büyük maçlarda futbolcu olmak çok güzel. Hoca yerine oyuncu olsam çok daha iyi olur. Çünkü bu tarz maçlara dair çok fazla tecrübem var. Ve bu tarz derbi maçları çok güzel günler olur. Futbolun en iyi günleri olur. <clears throat> Umarım elimizden gelen en iyisini yaparız. Umarım en iyi şekilde oynayıp galibiyeti alacak bir e, futbol oynayıp yeterli seviyede futbol oynarız.
Türkiye'deki üçüncü derbisi olacak. Ee, ne, daha önceki iki derbide kazanmıştı. Ee, bu, bu kez deplasmanda olacak ama e, şu an takım durumu nasıl ve ne düşünüyor bu konuyla ilgili?
We lost, we won two derbies against Trabzon and Galatasaray at home. So now we're gonna play away. So what do you want to say about them? How is the situation of the team now?
Well, we are preparing and we are um, fighting for the third position. Uh, we have five games. We have five games left. Uh, this is one of them. Uh, we uh, the atmosphere is good in the dressing room. They, they are fighting for this, uh, uh, for their lives as footballers. And this game is, is a big one. And uh, I think, as I said before, uh, coming to these games, uh, I am sure that everyone will perform at their uh, close to the best levels.
Çok iyi hazırlanıyoruz. Hedefimiz olan üçüncülük için biliyorsunuz ki beş maç kaldı. Bu beş maçtan biri de Fenerbahçe maçı. Ee, atmosferimiz çok iyi. Oyuncu grubu gerçekten iyi bir atmosferde ve kendileri savaşacaklar, bunu biliyorum. Ee, tabiri caizse futbolcu hayatları için savaşıyorlar bu maçlarda. Ee, büyük maç dediğim gibi ve söylediğim gibi önceden bu tür maçların her zaman havası en iyi, en iyi olur, çok iyi atmosferi olur ve umarım ve biliyorum ki her oyuncumuz yüzde yüzüne en yakın, yüzde yüzüne yakışacak şekilde savaşacak.
Galatasaray derbisine bir sürpriz yapıp aslında dört altı sıfırlık bir sistemle çıktı. E, santraforsuz. Bugün biz e, hafta sonu yine bir sürpriz bekleyebilir miyiz kendisinden?
Like another surprise for the weekend against Fenerbahçe.
As I said, we are preparing for the last five games, but every game uh, might be uh, uh, a different one. It might be a surprise. Maybe we'll play with one defender or two defenders. Who knows? Uh, uh, we will see when we come to the end of the week who is uh, available for selection. As I said, we have we have a, a few defenders injured.
Dediğim gibi hazırlanıyoruz bu maça ve kalan son beş maçımıza. Her maç farklıdır, her maçın hikayesi farklıdır ee, ve her maçta farklı sistem uygulanabilir. Yani belki birkaç, bir tane iki tane defans oyuncusu da maça çıkarım, belli mi olur? Hafta sonuna bakacağız. Bu kararımızı biz hafta sonu vereceğiz. Çünkü dediğim gibi, bahsettiğim gibi bazı oyuncularımız sakat, o durumlar var. Kim fitse, kim iyiyse e, o oyunculara bakarak kim hazırsa onlara göre bir e, takım kuracağız.
Fenerbahçe geçişlere karşı, hızlı geçişlere karşı sıkıntı yaşayan bir takım.
Fenerbahçe has problems against transitions, quick transitions.
Ee, Beşiktaş'ın da forvetsiz dizilimde çok iyi geçiş yapabildiğini gördük.
We can see that Beşiktaş can make very good fast transitions.
Özellikle Galatasaray maçı gibi örnekleri var. Bu maçta da böyle bir dizilim aslında Doğan abi de sormuştu ama e, düşünüyor musunuz?
So, and we saw against Galat. Do you think, he asked actually, what do you think kind of a game plan making quick transitions against Fenerbahçe?
Well, Fenerbahçe is probably the team in the league that has scored most goals on transitions. So they are also very good at uh, transitions. So um, I hope that we can defend well enough so we can get transitions, but also uh, to, to be able to do that, we have to uh, uh, stop them, stop the crosses, because they have super forwards, they have super players on the wing uh, to put crosses. So we have a, a big job to do, both defending and attacking, but we will see a team that will run. We will run uh, until we don't have any more energy, that's for sure.
Fenerbahçe de aslında e, geçiş oyunundan çok fazla, belki de en fazla gol atan takım ligde. O konuda iyiler. Biz iyi savunma yapmak zorundayız ki iyi geçiş hücumları yapabilelim. Ve bunun için Fenerbahçe'yi de e, durdurmamız gerekiyor. Çok iyi orta açan oyuncuları var. Ortalarını kesmemiz gerekiyor. Ve bu ortaları kestiğimiz zaman bizim için avantajlı olacak. Ama en önemlisi, bir şeyden eminim, çok fazla koşacağız. Koşan bir takım göreceksiniz. Enerjisi bitene kadar herkesin sonuna kadar mücadele edeceğini, koşacağını biliyorum ben maçta.
Peki, teşekkür ederiz.
Prime,
Sağ olun.
Thank you.
Sağ olun.
Okay.
Prime Manchester döneminden hangi futbolcunun
Last.
Which player from Prime Manchester United era, which player you want to play in this derby?
e, bu maçta oynamasını isterdiniz?
Roy Keane.
Ön tarafı açalım arkadaşlar. Orhan abi.
Evet, teknik direktörümüz Ole Gunnar Solskjaer basın mensuplarının sorularını yanıtladı antrenman öncesinde ve ardından şu anda takımla sahada kısa bir toplantı gerçekleştiriyor ve antrenmanda futbolcuların neler yapması gerektiğini onlara anlatıyor Ole Gunnar Solskjaer. Tabii hocanın açıklamalarına değineceğiz. İlk olarak antrenmanda bugün Gabriel Paulista'nın ve Emirhan'ın olmadığını dile getirdi hoca. Felix dün de takımla birlikte kısmi olarak takımla birlikte çalışmalara başlamıştı. Felix Uduokhai bugün de takımla çalışmaların bir bölümünde yer alacak ancak o Fenerbahçe derbisine dair maça hazır olup olmayacağı konusunda çok da hazır olacağını düşünmediğini ifade etti teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer. Onun haricinde Emirhan ve Gabriel Paulista'nın bugün antrenmanda yer almadıklarını, derbi karşılaşmasında Umarım forma giyebilirler şeklinde bir ifadesi oldu. Ancak bu isimlerin olmadığı durumda da diğer forma şansı bulan isimler için bir fırsat olduğunu ve kariyeri boyunca bu tarz durumlarla oldukça fazla karşılaştığını ve bunlara bir çözümünün olduğunu ifade etti Solskjaer. Şu anda da antrenmanda izlediğiniz bölümde bankların da olduğu bir alan ve dört farklı gruba ayrılan ilginç de bir, e, bir oyun, bir drill gerçekleşiyor antrenmanın ilk bölümünde. Aynı zamanda bir ısınma bölümü de olduğunu söyleyebiliriz. Eksik oyunculardan dolayı altyapıdan U on dokuz takımından Poyraz bugün takımla beraber çalışmada. Yine Arda Berk burada, Fahri Keremay yine burada, Yakup Arda burada, genç isimler. Tabii bu isimler uzun süredir zaten A takım kadrosunda antrenmanlara da çıkıyorlardı. Bunu da söyleyebiliriz. Bugün de özellikle Poyraz özelinde çıktığını söyleyebiliriz. Derbi öncesi yaklaşık bir saat on beş dakika kadar bir çalışma programı izleneceğini belirtebiliriz. Bu antrenman programının son bölümünün taktik çalışması olduğunu belirtelim. Bu taktik çalışmasıyla birlikte de tabii ki daha derbiye uzun bir süreç var ve hazırlıklarda bu minvalde devam ediyor. Hatayspor karşısında alınan beş birlik galibiyetin ardından Kadıköy deplasmanına çıkacak siyah beyazlar. Bu arada görmüş olduğunuz üzere Felix Uduokhai bu bölümde takımdan ayrıldı. O kendi bireysel çalışmasını e, özel fizyoterapist ve antrenör eşliğinde takımdan ayrı bir şekilde gerçekleştiriyor. Zaten katıldığı antrenmanlarda da kısmi bir çalışmaya dahil olmuştu. Solskjaer bu maç bir derbi maçı. Ole'ye karşı Jose değil, Fenerbahçe'ye karşı Beşiktaş olacak. Sonuca oyuncular karar verecek dedi. Mourinho'ya çok büyük saygım var. Onun kadar başarılı çok teknik direktör yok. Derbi için sabırsızlanıyorum ifadelerini kullandı Norveçli teknik adam. Ki Bu bir soruya verilmiş cevaptı. Manchester United'da çalışmış iki hocanın karşılaşması olacak şeklinde bir ifade, bir soru gelince hoca bir kez daha hatırlatalım. Bu maç bir derbi maçı. Ole'ye karşı Jose değil, Fenerbahçe'ye karşı Beşiktaş olacak. Sonucu oyuncular karar verecek. Mourinho'ya çok büyük bir saygım var. Onun kadar başarılı çok teknik direktör yok. Derbi için sabırsızlanıyorum ifadelerini kullandı. Bu soruya karşılık teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer. Paulista ve Emirhan idmana çıkmayacak. Felix ilk defa idmanlara çıkıyor. Hazır olmayacaktır. Paulista ve Emirhan umarım hazır olur ama emin değilim ifadelerini kullandı. Eksiklere dair sorulan bir soruya bu şekilde cevap verdi hoca. Paulista ve Emirhan idmana çıkmayacak. Felix Uduokhai ilk defa idmanlara çıkıyor. Az önce söyledik, bireysel olarak bir antrenman gerçekleştiriyor diye hazır olmayacaktır. Paulista ve Emirhan umarım hazır olur ama emin değilim dedi. Bu ifadelerin sonrasında da eğer hazır olmazlarsa, oynayamazlarsa onların yerine oynayacak isimler için de bu bir şans anlamına geliyor. Bu tarz durumlarla karşılaştık ve her zaman bir çözümümüz var diye de ekledi bu sorunun ardından. Antrenmanın on beş dakikalık bölümü basın mensuplarına açık olarak gerçekleştiriliyor değerli izleyenler. Bu hatırlatmayı yapalım. Öncesinde Norveçli teknik adam Ole Gunnar Solskjaer açıklamalarda bulunmuştu. Yaklaşık bir sekiz dakika kadar sürdü o açıklamalar. Ardından şu anda izlemiş olduğunuz üzere takımımız hem ısınma programının hem de farklı bir oyunla birlikte sahadalar. Ee, yüzlerinde güldüğünü, eğlenceli bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada oldukça sert bir rüzgarında burada estiğini söyleyebiliriz. İstanbul genelinde olduğu gibi Nevzat Demir tesislerinde de oldukça yoğun ve sert bir rüzgar. Oldukça sert bir rüzgar burada da etkisini sürdürüyor. Tabii ki etrafın burada yeşillikle ve ormanlarla kaplı olduğunu düşünürsek.
Biraz daha uzatabilirim.
Ormanlarla kaplı olduğunu düşünürsek bu rüzgarın oldukça doğal olduğunu söyleyebiliriz. Zaten İstanbul'un normal hava durumundan da birkaç derece daha düşük bir hava sıcaklığına her zaman sahiptir Nevzat Demir Tesisleri. Bunu da hatırlatmış olalım. Manchester United döneminizden hangi futbolcunun bu derbide oynamasını isterdiniz diye bir soru geldi. Son soruydu. Hoca da gülerek Roy Keane dedi. Gülerek bir Roy Keane cevabı geldi. Roy Keane'in ne kadar agresif, sert ve hırslı bir futbolcu olduğunu biliyoruz. Hoca da Manchester United döneminizden hangi futbolcunun derbide oynamasını isterdiniz sorusuna Roy Keane diyerek gerçekten maç öncesi herhalde oyuncularından beklediği mücadeleyi de anlatmış oldu. Fenerbahçe geçiş oyununu çok iyi yapıyor. Bizim iyi savunma yapmamız gerekiyor. Çok koşacağız. Herkesin enerjisi bitene kadar koşacağından eminim. Zaten e, bütün hafta boyunca yapılan antrenmanlar öncesinde de yapılan birebir toplantılarda, toplu takım toplantılarında da her zaman hoca takıma olan güvenini dile getiriyor ve derbiye dair futbolcularına neler yapılması gerektiğini net bir şekilde ifade ediyor. Burada basın mensuplarına da buradan birkaç örnek vermiş. Fenerbahçe geçiş oyununu çok iyi yapıyor. Bizim iyi savunma yapmamız gerekiyor. Çok koşacağız. Herkesin enerjisi bitene kadar koşacağından eminim ifadelerini kullandı. Derbi için sabırsızlanıyorum. Biz herkesi yenebilecek güçteyiz. Mourinho'nun kariyeri çok iyi, ona saygım var. Onun elde ettiği başarıya sahip çok fazla teknik direktör yok demiş. Derbi için sabırsızlanıyorum. Herkesi yenebilecek güçteyiz ifadesini kullandı Ole Gunnar Solskjaer. Zaten bunu da Galatasaray derbisinde ligde namağlup bir takım olmadığını gösterdik. Tek namağlup şampiyonun Beşiktaş olduğunu bir kez daha herkese hatırlatıp onu da son noktayı koymuştuk. Hoca da herkesi yenebilecek güçteyiz ifadesini kullanarak derbi öncesindeki iddiasını ortaya koymuş teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer.
Evet, o ısınma bölümü sona erdi. Isınma bölümünün ardından şu anda iki ayrı takıma ayrıldı. İki ayrı gruba ayrıldı siyah beyazlar. Burada bir top kapma çalışması gerçekleşecek anlayabildiğim kadarıyla. Yeşil takımda Masuaku, Gedson Fernandes, Fahri Keremay ve Ciro Immobile var. Mor takımda Rafa Silva Poyraz, Salih Uçan ve Yakup Arda var. Alex ve Necip Siyah yine Serdar Hoca da oyuna dahil olmuş. Onlar da siyah renkteler ve anladığım kadarıyla biraz joker gibi davranıyor bu üçlüde. Burada bir top kapma çalışmasının olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu kısmın, bu grubun diğer tarafında da Joao Mario'nun, Mustafa'nın, Svensson'un ve Arda Berk'in oluşturduğu yeşil takım, Keny Arroyo, Milot Rashica, Semih Kılıçsoy ve Emrecan Terzi'nin oluşturduğu mor takım, Tayyip Talha Sanuç, Amir Hadziahmetovic ve Felix de mesela oraya katılmış antrenmanın bu bölümüne. Felix'in de, Felix Uduokhai'nin de olduğu bir Joker takımı, yani siyah takımında diğer bölümde çalışmalarını iki ayrı grupta sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Bir ayrı bölümde de kalecilerin kaleci antrenörü eşliğinde çalışmalarını ayrı bir şekilde sürdürdüklerini belirtebiliriz. Siyah beyazlar hazırlıklarını sürdürüyor. Güneşli bir havada ancak yoğun rüzgar altında çalışmalar sürüyor. Bu top kapma bölümünün ardından top kapma bölümünün ardından antrenmanın taktik bölümüne geçilecek. Bu taktik çalışmayla birlikte de yaklaşık bir saat on beş dakikalık antrenman programının ardından günü sonlandıracak siyah beyazlar ve derbi hazırlıkları yarın devam edecek.
Basın ıslanır mı?
Evet, biz yavaş yavaş yayınımızın sonuna geleceğiz. Nevzat Demir Tesislerinde siyah beyazlar derbi hazırlıklarını sürdürüyor. Antrenman öncesinde teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in basın mensuplarına açıklamalarını canlı olarak yayınladık. Antrenmanın da ilk on beş dakikalık bölümünde canlı yayındaydık. Herkese mutlu bir gün diliyorum efendim. Hoşça kalın.